Kolay gelsin gençler, nasılsınız? Kolay gelsin. Selamun aleyküm, kolay gelsin. Belediye başkanı adayım ben. Kolay gelsin. Merhabalar, nasılsınız?
İyiyim başkanım, merhaba. Hoş geldiniz.
Merhaba, sağ olun.
Hoş geldiniz.
Merhaba, nasılsınız? Hayırlı işler diliyorum.
Şu anda hiç kimse güvenmiyor. Belediyeden tamamen ümidini kesmiş durumda.
Böyle hep söz veriyorlar. Maltepe'nin içine ettiler, gördünüz değil mi?
Güzel abla.
Esnafı her zaman eziyor bu belediye.
Bunlara ev yapacağız.
Evet reis.
Ev değil, otel, otel. Politikaya sizin için girdim. Maltepe'yi Avrupa şehri yapacağız inşallah.
İnşallah.
Ortamda güzel değil yani bana göre.
Yapacaksın işte, böyle kaldırım yapmayla belediyecilik olmaz. Niye? Niye kimse yok? Biz yönetelim burayı Maltepeliler. Başkasına bırakmayalım.
Yani tabii ki, tabii ki.
Koltuk da lazım değil. Benim koltuğum da var, her şeyim var Allah'a şükür. Ama bizim geleceğimiz, çocuklarımız, torunlarımızın geleceği Maltepe. Biz hep beraber burayı yöneteceğiz. İşte ben geleceğim buraya ya da sen geleceksin oraya. Kısmet demeyelim. Bu kötü düzeni bitirmeye geldim ben.